Halıların fiyatları e, çok abartı denilecek kadar pahalı değil. Uygunu, ucuzu, her metrekareye düşen, her metrekarede fiyat aralığı e, istenilen bütçeye göre halılarımız var. E, sadece işte ufak da olsa bir artış var. O da e, milletin, yani bazı kişilerin bütçesine yansıyor. O da işte dediğim gibi bazı kalitede bütçeye göre halı getirdiğimiz için bütün ürünlerimiz burada mevcut. Onun haricinde e, bizim kesme hizmeti vermediğimiz ve değişik dekoratif ürünlerin bulunduğu dükkanımız Karaköprü şubemizdedir. O yüzden şu an piyasa genel olarak şu an iyi durumda. Şimdi iki kalite ve üç kalite ya da incelik veya kalınlık, ne bileyim halının dokuması, e, point dediğimiz e, yani kalınlık ve incelik aralığı olan bir e, satış var burada. E, eğer ki halı polyester olursa iki yüz elli ve üç yüz elli arası olarak değişir. Onun haricinde akrilik, yüzde yüz akrilik, polyester değil. E, bizim triko dediğimiz halılar, çeşitlerimiz burada. O da inceliğinden dört yüz elli, üç yüz elli, beş yüz elli, altı yüz elli arası olarak değişiyor.
Peki Urfalılar daha çok hangi halıyı tercih ediyor?
Şimdi bölge olarak değişiyor. Bu bölgede genelde kırmızı, şark odası halısı ki bizim kendi işimiz zaten şark odası halısıdır. Ee, bu gibi halılarımız tercih ediliyor. Sadece işte biraz daha uygun olsun diye polyester dediğimiz bir ürün var. Onunla ilgili bir işte fiyat düşük. Onunla da yani çalışmamız devam ediyor yani fiyat aralığı. Şimdi halı seçerken zaten bunları nasıl söyleyeyim size, müşterilerimizin, bizim kendi müşterilerimizin çoğu e, akrilik halıyı ya da yün halıyı çok iyi biliyorlar. Dikkat edilmesi husus, tek bir husus vardır. Bazı insanlar bilmiyor. İsterseniz burada size halı üzerinde gösterebilirim. Çünkü yün dediğimiz halıda kesinlikle, kesinlikle bu şekilde yaptığımız zaman bir iplik çıkması gerekiyor. Bu eski tabirle yün geçiyor ama bu yüzde yüz akriliktir. Yün bu olarak geçer. Asıl yün halılar akrilik olarak eski o Adıyaman tarzıdır. Yün, eğer ki yün halıyı bilmiyorlarsa bu şekilde yapmaları gerekiyor. Yün olmayan da kesinlikle bu toz çıkmaz.
En iyi halılar bunlardır. Bunlarda da sadece dokuma sıklığı var. Mesela e, beş yüz elli bin, altı yüz bin, dört yüz elli bin arası, yani sıklık bölümü dediğimiz o bölümde fiyat değişiyor. Onun haricinde e, kalite hepsi aynı bizde. Diğerlerini bilmiyorum. Herkesin sattığı ürünler farklıdır. Değişiyor. Kimisi işte akrilik, eski eski usul akrilik dediğimiz burada e, diğer tarafta var. Kırmızı tarzda ipliği de çok farklı. Onlardan satılıyor. Bizde sadece triko var. Kaliteli ürün satıyoruz. Metrekare üzerine bütün sevkiyatlarımızı yapıyoruz. Ölçüleri alıyoruz. Güzel kesmelerimiz var. Evde döşemeler yapıyoruz. Teslimatlarını sağlıyoruz.